Kira artışlarında
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ fahiş kira artışlarına yönelik konuştu. Vatandaşlarımızın şikayetiyle pek çok Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlatmış ve onlarla ilgili adli süreçleri işletmektedir dedi.
bu kira artışları ile ilgili sorun Urfa'mızda da var, başka illerde de var. Sadece afet bölgelerinde değil, afet böl afet yaşamamış illerde de e, afet bölgesinde yaşayan vatandaşlarımızın oralara gidenlerin olması nedeniyle oralarda da kira artışlarında bir yükselmeyi hep beraber görüyoruz. Hep ifade ettik. Yine de buradan bir de ben ifade etmek isterim. Bunlarla ilgili vatandaşlarımızın şikayetli halinde pek çok Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlatmış ve onlarla ilgili adli süreçleri işletmektedir.
Şanlıurfa AFAD Koordinasyon Merkezi'nde açıklamalarda bulunan Bakan Bozdağ, yıkılan binalara ilişkin yürütülen soruşturmalara sadece müteahhitlerin değil bağlantılı olan herkesin dahil olduğunu söyledi.
Ceza soruşturmasına konu olanlar sadece müteahhitler değildir. Ama kamuoyunda sanki sadece müteahhitler üzerinden yürüyen, yürütülen bir soruşturma varmış gibi değerlendirme yapılıyor. Bu yanlıştır. İşin doğrusu şudur. Bir inşaatın tamamlanmasında, bir binanın temelinden bitimine kadar geçen süreç içerisinde e, katkısı olan herkes bu soruşturmaya dahil. Yani diyelim ki ruhsat izni veren, kullanma izni veren, denetim yapan, fenni mesul, demirci, ustası, elektrikçisi, hasılı kim varsa kolon değiştirdi, bir takım tadilat yaptı, imara aykırı, bunlar da dahil olmak üzere yapı sahipleri, başka kim varsa bunların hepsi soruşturulacak ve bunlarla ilgili değerlendirmeler yapılacak.